Herkese merhaba. Bakalım fincanımızda neler var bugün. Şöyle açalım fincanımızı. Güzel enerjiler, güzel pozitif şeyler hissettirsin bize. Evet, hayat güzel bakarsak güzel. Zaten bir sürü sıkıntılarımız var. Niçin biz de kötü bakalım? Güzel bakalım ki güzel olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Sizin birine iletmek istediğiniz bir not var sanki. Hani böyle birisine ona şunu şunu söylemek istiyorum dediğiniz, sanki böyle e, bir şeyleri içinize atmaktan vazgeçiyorsunuz da ben bunu ona söyleyeceğim dediğiniz bir şeyler var. Belki üşengeçlikten ya da kırılacak korkusu sizi biraz geri çekmiş ama hani <laughs> ya daha önce aynı şeyler konuşulmuş fakat pek de etkili olmamış. Galiba sizi geri çeken şey o. Söylesem ne olur, söylemesem ne olur diyorsunuz gibi görünüyor. Evet, sanki böyle sizi biraz geri çeken bir şeyler var gibi. Siz öyle şeyler görüyorsunuz ki bu aralar. Ee, hani dizilerde böyle sahne arkasını gösterirler ya bize, kamera arkası. İşte kamera arkasını görüyorsunuz artık. Bir aydınlanma yaşamışsınız. Ee, yüzünüze gülen insanların asıl niyetlerini öğreneceksiniz. Sizin böyle yüzünüze gülüyorlar. Efendim önünüzde kahkahalar atıyorlar. Belki sizle birlikte, sizle birlikte güzel şeyler yaşıyorlar. Bu insanların asıl niyetlerini, asıl yüzlerini göreceksiniz. Sahne arkasında, kamera arkasında bunlar sizin önünüze serilecek. Ya da size sanki ters gelen, ters yapan insanlar vardır. Bunlar genelde ailenizdendir. Hani sert olurlar ya da işte bir şeyinizi eleştirirler ya da kızarlar. İşte bunların da sizi korumak için agresif olduklarını fark edeceksiniz. İşte öyle bir aydınlanma yaşayacaksınız. Etrafınızdaki insanları tanıyacaksınız bu aralar. İşine odaklanmış biri var. Her şeyi bırakmış. Bu aralar kendini işe vermiş. Daha önce yaptığı hatalar varmış bunun. Bunları düzeltmek istercesine işine vermiş kendini. Ee, daha önce belki de kumar bile oynamış olabilir. Hani kumar oynayıp işini batırmış olabilir. Efendim kumar oynayıp işini kaybetmiş olabilir. Bir şeyleri kaybetmiş olabilir. Şimdi kendini öyle işe vermiş ki sanki her şeyi böyle düzeltmek istiyor gibi. E, gerçi attığı adımlar da güzel gibi görünüyor bu kişinin. Önü açık.
Önü açık, adımları e, böyle temkinli, güzel görünüyor. Demek ki bazı hataların da bir yerlerinden dönülebiliyor gibi görün-, görüyorum ben. Öyle hissediyorum. Yunus balığı var sizin üzerinizde. Büyük bolluk, bereket var. Bu balık size güzel şeyler getiriyor. Bir de ayaklarının üzerine sanki nasıl e, hani yani ayakları görünmüyor bir kuş. Ama böyle nasıl diyeyim, oraya tünemiş, ayakları görünmüyor. Gidecek gibi değil. Bu kuş size güzel bir müjde getirmiş. Onu söylemek için bekliyor. O müjdeyi size vermek için bir zaman kolluyor bu kuş. Bana tek çocuk yeter diyen biri var galiba. Tek çocuk yeter. Yıllarca öyle demiş. Bana tek çocuk yeter. Çocuğunu büyütmüş. Bana tek çocuk yeter. Nasıl böyle büyük çocuğu sanki on iki on üç yaşlarında bunun yeni bir hamileliğini duyacaksınız. Şaşıracaksınız ama güzel bir haber bu. Bu güzel bir haber. Birisi hamile. Belki on üç. Yani ergen artık, büyük çocuğu ergen. Ergenliğe doğru gitmiş. Gerçi şimdi ergenlik yaşının ne zaman olduğunu çok anlamıyoruz. iki yaşındaki de ergen, beş yaşındaki de ergen. Yani ergenliği bazen de yirmi beş yaşında ergenlik başlayanlar var. İşte onlardan Allah korusun. Zamanı geçtikten sonra ergenlik yaşayanlardan Allah korusun. Onların yıkımı, onların yıkımı büyük. Neyse. Kariyerinizde bir değişiklik var gibi. Terfi ediyorsunuz galiba. Belki ayrı bir kulvara bile geçebilirsiniz. Başka bir kulvarda yarışacağım diyebilirsiniz. Ayrı bir yerde. Yani her zaman yaptığınız işi yapmayacaksınız. Sıkıntılarınızı dağıtmışsınız. Sıkıntılarınızı bir kenara dağıtmışsınız. Öyle mülayim bir kartal var ki, kartal güç demek. Ailesine, yuvasına sahip demek. Ee, ama o kadar mülayim ki belki de ne biliyor musunuz bu? Bir aile reisi, hani çok işte dediğim dedik diyen bir aile reisi. Artık böyle mülayimleşmiş ya da artık etrafındakilerin kendine yettiğine, yetebildiğine çok inanmış. Hani artık çoluğuna çocuğuna çok müdahale etmesine gerek kalmamış. Kazanmış, kazandığını vermiş, paylaşmış. Öyle birisi. Bu kartal artık böyle yuvasına oturmuş, etrafını seyrediyor. Gayet de sakin. Hani şimdiye kadar esmiş gürlemiş ama ailesine, yuvasına da sahip çıkmış. Şimdi artık böyle bir kenara çekilmiş gibi görünüyor bu kartal.
Bazı insanlar var ya hani böyle çok konuşurlar. Çok konuşurlar, boş konuşurlar. Sizi yoruyor her zamanki gibi. Artık ama böyle şeysiniz. Aman boş ver, he de geç. He de geç zamanını da geçmişsiniz. Gözünüze batıyor. Sizi daha çok sinir ediyor. Uzak durun. Ay uzak durun. En güzel yöntem bu. Eğer böyle onu uzaklaştıramayacaksanız kendiniz uzak, uzaklaşın. Uzaklaşın, kendinizi başka bir şeyle oyalayın. Çünkü artık sizin he de geç zamanınız geçmiş, yormuş sizi çok. Hani dedim ya böyle e, size sahne arkası açılmış, kamera arkasındakileri görüyorsunuz diye dedim ya. E, artık böyle herkesin söylediğiyle değerlendirmeyi bırakacaksınız. Söyledikleri değil, esas size ölçü olan söyledikleri değil, e, davranışlarına bakacaksınız. Evet. Böyle söyledikleri sizi yanıltmayacak. Artık daha anlamlı, daha farklı bakıyorsunuz hayata. Davranışlarına bakacaksınız. Kişileri davranışlarıyla değerlendirmeye karar vermişsiniz. Bir çiçek açmış, o kadar güzel bir çiçek açmış ki. Gül desem gül değil, lale desem lale değil. Ee, tabii onlardan güzel bir çiçek demiyorum. Ama size kendinizi iyi hissettirecek bir çiçek. Hani herkesin sevdiği çiçek kendine çok güzeldir. Her size kendinizi iyi hissettirecek bir çiçek. Böyle yaprakları falan taze, güzel bir umut yeşeriyor sizin içinizde. Bir umudunuzu yeşertmişsiniz. Güzel bir umut yeşeriyor içinizde. Ee, hani kedi uzanamadığı ciğere mundar dermiş ya. Siz o ciğere uzanabiliyorsunuz artık. Evet, o ciğere siz uzanabiliyorsunuz. O yolu açmışsınız kendinize. Belki böyle çalışarak açmışsınız. Belki de fikirlerinizi değiştirerek açmışsınız. Evet, o ciğer mundar değil artık. Siz uzanabiliyorsunuz oraya. Ee, bir taşınma kararı alıyorsunuz. Taşınacaksınız da taşınmak istiyorsunuz, taşınacağım diyorsunuz, gideceğim, ben buradan gideceğim diyorsunuz ama sizi desteklemeyenler var. Belki iş bırakıp gideceksiniz, bir macerayı denemek istiyorsunuz. Tepkiler var. Eğer öyle şeyler yapıyorsanız sonunu bir düşünün. Bazen de böyle her şeyin, herkesin çok etkisinde kalmamak gerekiyor biliyorsunuz. İstediğinizi yapmak için. Ee, bazen de risk almak gerekiyor. Bir düşünün, sonunu düşünün. Geçmişteki halinizi düşünün. Bazen de böyle çevre değiştirmek size iyi gelecektir.
Şöyle fincanın dibine bakıyorum. Cezaevinde biri mi var? Ee, cezaevinde biri için bir şey gündemde. Belki mahkemesi gündemde. Bunun e, bir durumu var bunun. Biraz para harcayacaksınız sanki ya da biraz bir para harcamanız gerekiyor da para mı arıyorsunuz? Ee, bu cezaevindeki kişinin parayla alakalı bir durumu var. Ya siz o, onun için para harcayacaksınız ya da böyle parayla çözülecek bir şey var. Bilmiyorum. Hani bir, bir şey, bir kelime gelmedi şimdi aklıma. Yani parayla çözülecek bir şey var gibi bu cezaevindeki kişinin. Bu aralar e, daha çok onun için koşturma, onun için e, kafa yorma durumlarınız var gibi görünüyor. Ailenizin içinden birinin biri evlenecek sanki. E, belki kardeşiniz, belki çocuğunuz, belki de birisi çocuğunu sünnet ettirecek. Yani bir güzel, güzel bir telaş, güzel bir beraberlik var. Bir arada olmak var. Güzel bir bir arada olmak var. Bir azı dişi var. Kuvvet demek. Kuvvet demek. Kuvvetleneceksiniz. Birisinden güç alacaksınız galiba. Yeni bir başlangıç var, görüyorum. Kazançlarda böyle kazancınızda artmalar, yeni başlangıçlar. İkinci bir iş, belki de ek iş. Geliriniz artacak çünkü oldukça artacak gibi görünüyor. Bir karar aşamasındasınız. Bir teklif kabul etmek ya da etmemek gibi. Belki kilo vermek istiyorsunuz. Bunda bile karar vermek aşamasında olabilirsiniz. Hani kilo vermek istiyorum ama işte şöyle mi besleneyim, böyle mi besleneyim, ne yapayım gibi bir karar vereceksiniz. Karar verdikten sonrası kolay zaten. Bir ördek var ama bu ördeğin iki başı var. Ördek müjde, bereket, aile. Hani böyle arkasına yavrularını koyar gider ya. Ama bu ailede bir iki başlılık var. Birisi bir şey söylüyor, birisi bir şey söylüyor. Öyle bir şey ne tarafa çekse e, ama nazar var, çok nazar var. Belki de nazar yüzünden de bu kadar böyle anlaşamıyor olabilirsiniz. Sizin bir hayaliniz varmış. Yani e, şurada yaşasam, orada yaşasam, işte onu yapsam ya da şöyle bir yolculuk yapsam, işte günlerce gitsem, <laughs> dünya turu bile olabilir. E, ama artık vazgeçmişsiniz.
Hayal etmişsiniz çok, yapabilirim zannetmişsiniz ama vazgeçmiş gibisiniz. Umudunuz kalmamış gibi içinize gömmüşsünüz. Belki bir karamsarlık yaşıyorsunuz. Umutlarınızdan, hayallerinizden vazgeçmiş gibi görünüyorsunuz. Halbuki öyle de güzel yollarınız var ki. Yani tekrar hayal etseniz belki de olacak. İnsan Allah yapamayacağı şeyi hayal ettirmezmiş ya. Yapabilecek imkanımız olup da erteliyoruzdur belki de, kim bilir. Bir şeydir, bir şeydir. Şöyle bir tabağımıza bir geçelim. Karamsarlığı bırakalım. Evet, aa niye öyle oldu en son? Sanki böyle küçük bir karamsarlık. Hadi onu kapattık hatta. Bakın onların üzerine tabağımızdaki telveleri bile attık. Bir ayrılık mı düşünüyorsunuz siz? Hani böyle bir eşinizden ayrılmak, efendim, e, belki çok yıllık evlisinizdir. Fakat artık canıma tak dedi, ben ayrılacağım diyorsunuzdur. Bir ayrılık düşünüyorsunuz. Siz düşünüyorsunuz ama karşı taraf düşünmüyor, inanın. Öyle bir şey aklına bile gelmiyor. Anlık bir kızgınlık, e, böyle anlık bir kızgınlıkla davranıyor olabilirsiniz. Halbuki şöyle bir geçmişe baktığınızda hani bardak doldu artık diyorsunuz ya, o bardak doluydu zaten. Ama o bardakta böyle iyi şeyler de doluydu. Sıkıntılar, kötülükler, kırgınlıklar dolu ama iyi şeyler de doluydu o bardakta. Hep doluydu. Nelere katlandınız? Böyle düşünün. Karşı tarafın yerine de kendinizi koyun. Yani bitseydi o zaman biterdi diyeceğiniz zamanlar hatırlayın. Bitseydi o zamanlar biterdi. Bakın bardağın, şöyle bakın bardağın içine, katmanlarına, efendim şu zaman biterdi diyeceğiniz şeyler var. O zaman bitmemiş. Şimdi de devam eder. Güzel bir kısmet var. Bakın şurada bir erkek var. Bu erkeğin, bu erkek iki arada kalmış. Belki ama bu biraz yaşı olgun bir erkek. Belki ailesiyle eşinin arasında kalmış. Belki de iki tane eşi var. Aramızda kalsın. İki kadının arasında da kalmış olabilir. Bu erkeğin bacağının biri bir tarafta, biri bir tarafta. Ama bunlar kadın değil, biliyor musunuz? İki evlat galiba. Kadın değil. Yani iki evlilik falan öyle bir şey değil bu. Bu sanki e, ya iki kardeşin arasında, kendi kardeşlerinin arasında ya da kardeşleriyle işte kendi eşinin arasında ya da böyle iki evladın arasında kalmış bir erkek var. Bu erkeğin eli kolu bağlı. Artık ne yapsa, daha önce bunu çözmek için bir, bir sıkıntı varsa bunu çözmek için uğraşmamış. Artık ne yapsa çok zor.
Şansınız çok açık. Özellikle maddi anlamda şansınız çok açık. Kazanç kapılarınız çok açık. Ama parayı yine de siz iyi kullanın, ölçülü kullanın. Geliyor diye çok da böyle harcama yoluna gitmeyin. Çünkü bugünün yarını da var ya hep. Biriyle tatlı bir rekabete girecek gibisiniz. Yani bir şey üzerinde <laughs> bilemiyorum. Belki böyle e, güzel hani bir, bir ortamda bir yarışacaksınız belki bir şeyle yarışacaksınız. Belki koşacaksınız. <laughs> Belki bir şey yoğurt yeme yarışı bile yapabilirsiniz. Tatlı bir rekabete gireceksiniz biriyle. Güzel bir rekabet. Eğer bu rekabet iş işle alakalıysa kazancınız artacak. E, fakat bir muhabbet de artıracak. Bu demek ki böyle bir eğlenceli ortamda bu rekabet. Sanki daha çok fark ediliyorsunuz. Girdiğiniz ortamda hani böyle, aa sen bir şey mi oldu? Sen kendine bir şey mi yaptın? Bir şey mi oldu? Sen işte çok iyi görünüyorsun. Ne kadar iyisin. Güzelsin ya da böyle işte gençleşmişsin ya da işte başka bir şey. Hani böyle gördüğünüz, girdiğiniz ortamda fark edileceksiniz ya. Olay ne biliyor musunuz? Kendinize değer vermeye başlamışsınız. Kendinizi önce siz fark edeceksiniz. Fark ediyorsunuz artık. Kendinize değer veriyorsunuz. Kendinize güveniniz eskisi gibi yerine gelmiş. Belki bir ara bir kaybetmişsiniz bu güveni, kendinize olan güveninizi ya da kendinize değer vermeyi kaybetmişsiniz. Unutmuşsunuz ya kendinizi. İşte artık siz fark ettiğiniz için etrafta fark ediyor. Başının üzerinde, kucağında bir çocuk, başının üzerinde de çok güzel kısmetler taşıyan bir kadın var. Bakın kadının kucağında bir çocuk var. Şurada çocuk var. Başının üzerinde de çok güzel kısmetler taşıyan bir kadın var. Bu kadının yolu açık. Belki de bu kendini fark eden bu kadın. Belki de artık o kendini fark ettiği için e, becerilerini, bilgisini, kendini, kendine değer verdiği için belki de fark edilen bu kadın. Bu kadın bir kuşla yolculuk yapıyor. Bu kadının önü açılmış bir kuşla yolculuk yapıyor. Buna hep bir müjde geliyor, güzellik geliyor, bereket geliyor. Çocuğuyla birlikte, çocuklu bir kadın demek ki. Çocuklu bir kadın, bu kadının yolu açık, başarısı açık. Ee, bir, iki, üç, dört kişi. Birisi sanki arkasını dönmüş ama dördüncü kişi onun önüne geçmiş ve onu geri çeviriyor. E, aileden gitmek isteyen birine, belki böyle bir kırgınlıkla, bir kızgınlıkla gitmek isteyen birine birisi engel oluyor. Muhtemelen bu anne engel olan.
Bu dört kişi iki çocuklu bir ailede olabilir. Ya da böyle işte üç çocuk bir anne de olabilir bir şey. Sanki birisinin bir kırgınlığı, bir dargınlığı var ama onu da o kişi aileden birisi geri çevirmiş. İki tane göz aydınlığınız var. Çok güzel bir göz aydınlığı var. Ee, bu göz aydınlıkları sizi rahatlatacak ama şuradaki erkek biraz böyle bir çıkmazda. Bir arazi işiniz var. Belki böyle bir tarla işiniz var, bir bahçe işiniz var, bir şey var. Kafanıza takılan, yani bir araziyle alakalı kafanıza takılan bir şey var. Ama çözersiniz herhalde. Çözeceksin. Ya da eğer böyle birlikte ailece olursanız siz bunu çözersiniz. Çözersiniz. Burada ben bir şuradaki erkeğe takıldım. Şu kadın maşallah çok güzel. Yolu çok açık. Güzel müjdeler var. Şurada da oturan bir kuş vardı. O size güzel bir haber vermek için siz fırsat verirseniz o size güzel bir haber verecek inşallah. Hadi bakalım. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel ne varsa onun kesesi bol. Ondan bize gelsin. Biz ondan gelen güzelliklere, ondan gelen her şeye açığız biz. Çok teşekkür ediyoruz Allah'ım sana. Çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Ee, bu trende hep beraberiz. Her seferinde bir lokomotif ekliyoruz. Bazen her gün bir lokomotif ekliyoruz. Bazen birkaç günde bir ekliyoruz. Sizleri seviyorum. İşiniz rast gelsin.